Evet arkadaşlar, bugün sekiz Ball Pool oynuyoruz. Ee, şunu bir ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi sekiz Ball Pool oynayacağız arkadaşlar. Burada e, birinci olana kadar oynamaya çalışacağız. Ne kadar süre yeterse artık. YouTube'a geri döndüm arkadaşlar bu arada. Yeni videolar çekmeye başladım, döndüm. Beceremeyeceğim ama ben. Ben biliyorum. İçe attım ya. Ne yaptım ben? Bunu içe atmamak lazım değildi. Şuraya atacak. İstesem yapamam ben bunu. Oyunun sesini kısalım yoksa benim, bizim sesimiz gelmiyor. Sonra e, şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar e, bu babamın eski hesabıydı. Şimdi ben oynuyorum oynamadığı için. Burada bir fiyatımızı elli bin yapmaya çalışalım. Ama iki tane birden. Arkadaşlar YouTube'da izlenmeye çalışıyorum ben. Hiç izlenemiyorum niyeyse. Arkadaşlar ben bence izlenmeyi hak ediyor mu? Bence hak ediyorum. Ama olmadı ya. Of. Konuştum. Olmadı şimdi de. Şunu şöyle yapmamız lazım ki falsolu vuralım. Adam öyle vursa girmez. Arkadaşlar benim bir taktiğim var bu oyunda. Şey yapıyorum böyle, telefonu ters çeviriyorum, tam gözümün önüne getiriyorum. Oluyor mu diye bakıyorum, ondan sonra oluyorsa hemen vuruyorum. Şimdi sıra bende. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan şuradan şu vuruluyor ama vurulmuyor. Bir şey değil. Hadi be. Aa, adamınkini attım ben. Kendiminkini atacağımı adamınkini attım. Böyle sıkıcı şeyler de var işte bu oyunda. Adama iyilik ettim şimdi. O adam bana etmiyor. Onu atamaz oradan bence. Onu atsa iyi eder, çarptırsa.
Atamadı. Ama ben atamayacağım kesin çünkü sıkıştı. Oha! Yuh! Ha! Ha! Arkadaşlar gördünüz mü? Orada ben videoyu durduracağım, göstereceğim size. O neydi ya öyle? Girmedi. Ah o girseydi ne güzel olurdu işte. Aa, attı adam. Biz atamayız daha. Adam bitirdi bence. Bitirecek yani. Bu arada arkadaşlar kaçıncı sınıfsınız onu yazmayı unutmayın. Ben şu an beşe geçtim. Hmm. Konular zor oldu yani. Adamınkini atmadım bari. Ama o atacak şimdi. İşi çok kolay. İyi ki girmedi vallahi. Şarjım azaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, benim telefonum kırılmıştı, o yüzden babam eski telefonunu verdi bana. Bundan sonra yeni telefonum Redmi olacak. Eski telefonumla ayrıldım. Siyah atmadım ya, iyi. Ama oyun bitti bu arada. Yeneceğim. Ben bitirdim. Bitti oyun. Siyah da atarsam bitti. Ama zorlaştı şimdi. Şunu deneyeceğim. Hayır. Onu öyle düşünmedim ben. Biraz daha ileri gitse girmeyecekti. Neyse bir daha oynayalım. Paramızı bir otuz bin yapana kadar oynayacağız zaten. Süremiz var. Ama şarj azaldığında kendisi kapatıyor o videoyu. O yüzden ona çok sinirleniyorum. Şimdi bir yirmi binlik oynayalım. yirmi binlik güzeldir. Ama yenilirsem kötü.
Benim bir tane taktiğim var, onu deneyeceğim. Ama işe yaramıyor çoğunlukla. Topları fazla dağıtmıyor. Adamın işini de zorlaştırıyor. Ama adam profesyonelse atar. Atacak mesela. Atamadı. Ben adamın yerinde olayım. Düz renkli topları seçerdim. Niye? Çünkü burada şimdi adam ta şuradaydı. Bunu hiç görmedi düz renklileri. Bence bunu şuraya alalım. Falso veremeyeceğiz mecbur. Ama çok zor olacak bu. Şuradan şu yeşili atarsak. Tamam. Hadi dağıt orayı. Ama atabilirim bunu. Ya ben niye adamınkini atıyorum durmadan? Arkadaşlar benim böyle bir huyum var. Bir atıyorum vuruyorum. Başka şey adamın topunu atıyorum ben. Kendi topuma vuruyorum. Adamın, adamın topunu atıyorum ben. İşte ben buna gıcık kapıyorum böyle olunca. Sert vurursa şu deliğe girer. Girmedi. Yendim bu el bence. Öncekinde siyah atarken öldüm ama. Attı. Onu da atacak. Ben onun yerinde olayım şu deliği seçerdim. Çünkü onlar kolay. Her yerden vuruluyor zaten onlar. Şimdi ben ee, mor yok. Şey kahverengi. Ondan sonra yeşil, sonra mor. Ben öyle yapardım. Adamın taktiği başkaysa onu yapar bence. Adamı üç sıfır yeniyordum, dört bir oldu. Ay dört üç oldu. dört bir diyorum. Ama saniyesi bitti. Şimdi ya yeşil ya da mor. Birinden biri ama bence mor. Adam bitirdi ki. Aa yok, bitiremedi. Bunu atamaz. Sıkıştı orada.
Ben onun yerinde olayım, şu deliğin oradan sektirirdim. Ondan sonra öyle vururdum. Şimdi bir tane delik seçeceğiz de hangisini? Şunu seçeceğiz mecbur. Atamayacağım ama. Attım. <laughs> Hadi. Evet. Bunu böyle yapacağız. Hayır, şu bari deliğe gireydi. Sega'nın parası bitti. Adam oyunu bitirdi. Lütfen atma diyeceğim. Yes be. Adam yanlışlıkla şey yaptı. Beyaz topu attı. O yüzden kazandım. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Ee, bunun ikinci serisi için, yani sekiz Ball Pool ikinci parti için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.